HÜDA PAR olarak bu hafta Suruç'taki taban suyu yüksekliğinden dolayı oluşan mağduriyetleri ve buna yönelik çözüm önerilerimizi Suruç İlçe Başkanımız Ahmet Yılmazoğlu ile beraber paylaşacağız.
Bizim köyümüzde iki bin on beş on altı yılında su gel, geldi buraya. Maalesef devlet su işleri zamanında tahliye kanalları açmadığı için bin adet ağaca e, tekabülen şu an altmış üç yaşında ağaçlarım tamamen kurudu. Bu bir milli servettir. Yıllık olarak bu ağaçlarımızın geliri bir trilyon değerinde.
Çar salın em va erdê xwe wanî ya vana giya naçînin. Ku em diçinin di nav avê de ne. Dimînin em dereng bîçer dikin. A merzalê me wanî di avê de em darin mirî xwe li gunda veşêr. War galim vî halî dane wele.
Ahiro üçüncü ayı hatana em levi vi pemine va pemiya erd eşik bebe taban suyu rabi ku em vi pemi topken. Majvi tariqi şinda mantıkı vi pemi çi bidne. Gone ah zaten ne amalet keve ke ne biçer keve ke oldu gibi gisekini. Em rica dikin roke peşta tarih kanaliyak le keve em ji vi avi xelas bin.
Suruç'ta yükselen taban suyu nedeniyle birçok resmi kurumumuz ve yeni yapılan binalarımızın bodrum katları sular altındadır.
Evet, şimdi çözümü konuşalım.
Çok geç de olsa tahliye kanalları çalışması başladı. Bir an önce bitirilmeli. Yalnız yapılırken drenaj sistemi unutulmamalıdır. Tarım arazileri imara açılmamalıdır.
Suruç'ta taban suyu yükselmesi dolayısıyla Suruç şu anda bir çökme tehlikesiyle karşı karşıya. Sıvılaşma oranı gittikçe artıyor. Buna karşın HÜDA PAR olarak köklü bir çözüm önerimiz var. Şu anda bulunduğumuz nokta Şanlıurfa yolu üzerinde çadır kentin bulunduğu bölge. Suruç şehir merkezini buraya kaydıralım. Bütün resmi kurumları buraya getirelim. Arkasından imarı buraya taşıyalım ve sadece buradaki hazine arazilerinin bulunduğu kıraç toprakları imara açalım. Halka da uygun fiyata satalım ve insanlar gelsinler, buraya yerleşsinler. Şehir merkezi buraya doğru gelsin. Ovayı kurtaralım, tarım arazilerimizi kurtaralım. Suruç'u çökme tehlikesinden kurtaralım.